Bitti mi? Evet asker ve bu senin son görevindi. Artık askeri üsse dönüp toparlanıp gidebilirsin evine. Biliyorum komutanım. Biz bu teröristleri bu arabayla götüreceğiz. Sen de arkamızdan gelme. Başka yollardan git. Ne olur ne olmaz pusuya uğrarız. Emredersiniz komutanım. Ay. Son görevimdi ya. Allah'ım. Son görevimdi. Ne yapacağım? Artık başka bir iş bulacağım. Ne yapayım? Allah'tan burada ekmeğimi çıkarıyordum derken burada ekmek yiyebiliyordum beleşe. Beleşe dediğim boş ver. Askeri üsse de geldik. Bir tık hızlı geldim ama neyse. Komutanlar hala gelmedi mi? Yo, onlar gelmedi daha. Tamam. Hızlı gelmiş. Ama neyse hızlı geldiğim iyi oldu. Bu füzeler teröristlerden daha şey. İçinde nükleer bile olabilir. Görmedim ki hiçbir şey. Gul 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 gul. Anam. Şöyle yanaştırayım. Allah. Siz indirirsiniz tamam mı? Tamam biz indiririz. Sen git toparlan. Görüşürüz Hüsamettin Vali. Görüşürüz Yasin. Seni özleyeceğiz. Ben de sizi özleyeceğim. Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Askeriyi nasıl bırakacağım ben? Acaba devam mı etsem? Ama anamı babamı hiç görmedim ki. Acaba onlara ne oldu? Yasin. Efendim komutanım. Öbür komutan niye gelmedi hala? Bilmiyorum ki komutanım. Ben bir arayayım onu. Ben gidiyorum artık komutanım bu arada. Yolun açık olsun. Bundan sonraki hayatında başarılar dilerim. Teşekkür ederim komutanım. Bir şey değil. Şöyle üstümü değiştireyim. Eşyalarımı da topladım, gidebilirim. Açar mısın kapıyı Mehmet? Görüşürüz Mehmet. Görüşürüz Yasin. Seninle tanışmak güzeldi. İyi askerdin. Ben de senin gibi olabilsem keşke. İnşallah olursun. Asker! Komutanım. Buyurun. Emredin. Sana bir hediye vereceğim. Ne hediyesi?
O, ne? Komutanım. Ben bunu kabul etmem. Ben sadece vatanım için yaptım. Ben sadece vatanım için yaptım bunu komutanım. Ben bunu kabul edemem. Lütfen geri alın lütfen. Hayır asker. Tüm görevlerini vatan için yaptığını biliyorum ama sen benim hayatımı kurtardın. Benim hayatımı kurtardığım günü hatırlıyor musun? Komutanım, her asker böyle bir şey yapardı. Ben yapmam. Ben yapmam dediğim her asker böyle şey yapardı. Asker, o gün senin için de zordu. Benim için hayatını riske attın. Biliyorsun bunu değil mi? Evet. Bu arada hatırlıyor musun ne olduğunu? Evet komutanım, hatırlıyorum. Komutanım iyi misiniz? <coughs> Asker, iyiyim, ben yaralandım. Beni kaç, belgeleri götür. <coughs> Komutanım, sizi burada bırakamam. <coughs> Hayır, ben de canımın son damlasına kadar savaşacağım. Geberin lan. Anam. Bomba geldi. Allah'tan yakına geldi. Bu kutular bu kum torbaları dayanır mı hiç bilmiyorum. Allah'tan arabada vardı. Araba demişken araba buhar içinde komutanım. Buradan çıkışımız yok. Adamlarda tanker var. Tanker var ya. Top atan şey var. Komutanım, şurada şişme bir tane yatak olacaktı. Onunla sizi arabaya kadar götürebilirim. Ama araba buhar içinde. Destek nerede kaldı asker? Bilmiyorum ki. Alın lan. Otur otur otur. Komutanım, yapacak bir şey yok. Gizli gizli kaçmamız lazım. Tamam asker, deneyelim. Kutuların içinde olması lazım. Bak şurada iki kutunun içindeydi herhalde. Bakayım. Buldum komutanım. Size şöyle koyayım. Anam vurulacağım. Komutanım şöyle çıkacağız mecbur. Komutanım ben sürüne sürüne çıkacağım. Anam. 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 Asker. Dayanamayacağım. Kaçıyor. Peşinden gidin. Ateş etmeye çalışın oraya. Hadi. Az kaldı. Komutanım binebilir misiniz? Kapısı açık. Bindim asker, sen çabuk gel arabaya. Geliyorum. Araba buhar içinde ama.
Hayır. Kaçmamız lazım komutanım. Allah! Asker yavaş sür. Süremiyorum ki. Ateş ediyorlar. Allah! Allah Allah! Aa, aa, komutanım. Ben iyiyim asker. Sen kaç. Hayır. Gelin lan buraya. Adam mısınız oğlum? Takviye geldi. Allah. Ta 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 ta. Oo, kaçın. Aa, aa, aa. Kaçmayın lan. Kaçmayın. Allah. Komutanım. Geldiler komutanım, dayanın dayanın, geldiler. Asker sen benim hayatımı kurtardın. Evet komutanım, sonunda geldi helikopterler. Dayanacağım asker. Senin için dayanacağım. Komutanım lütfen. Lütfen. Komutanım, destek geldi. Şu an iyileştireceğim sizi. Mermiyi çıkarmak zorundayım komutanım. Komutan ne alemde? Komutan, mermiyi çıkarmak zorundayım. Tamam. Elinden geleni yap, onu çıkar. Yasin. Biliyorsun sen tıbbi değil mi? Tabii ben tıbbi bölümündenim zaten de. Artık operasyoncu bölümünden oldum. Aa asker, konuşmayı bırak da yardım et. Tamam komutanım, tamam. Komutanım. Hatırlıyorum. İşte bu da benim sana ödülüm asker. Güle güle harca. Özleyeceğim seni. Teşekkür ederim komutanım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim komutanım. Teşekkür ederim komutanım. Hadi git, hadi var git yoluna. Teşekkür ederim komutanım. Allah'a ısmarladık. Hiç unutmayacağım o günleri. Hiç unutmayacağım. Şimdi evime nasıl gideceğim ki ben? Metro ile gidiliyordu. Evet sanki evet. Metro ile gidiliyordu. Hangi durakta ineceğimi hala unutmadım. Şöyle oturayım. Geldim. Sonunda geldim. Çok özlemişim.
Çok özlemişim. İşte evim orada. İşte evim orada. Evimi özledim. Evimi. Annemi babamı özledim. Anahtarım burada. Açayım. Anne, baba ben geldim. Oğlum. Oğlum. Baba. Annem nerede? Annen bir yıl önce vefat etti. Ne? Nasıl olur? İmkansız bu. Nasıl? Onun sağlığı gayet iyiydi. İşte oğlum, kaza yaptık. Arabayla yolda giderken kaza yaptık. Kaza mı? Hayatım nasılsın? Hayatım nasılsın? İyiyim aşkım, sen nasılsın? Tatile gidiyoruz, sen heyecanlı mısın? Evet aşkım, heyecanlıyım. Teşekkürler bana böyle bir tatil şey yaptığın için. Bir şey değil karıcığım. Allah! Allah ne oluyor? Aa, dıkşınk. Karıcığım. Karıcığım lütfen ölme. <laughs> Karıcığım ölme. Ölme karıcığım ölme. Oh. Gel ölme lütfen, ambulans yolda, lütfen ölme. Oh. Vaktim geldi demek. Sana o kadar kemer tak demiştim. Oh. Oğlumuz geldiğinde lütfen çat diye söyleme. Lütfen. Seni seviyorum. Hayır. Hayır olamaz. <laughs> Öldü, öldü. Sevim öldüme, Sevim. De o günden bugüne. De o gündür bugün evden dışarı çıkamadım. Annem öldü mü? Ağlama oğlum. O cennette bizi bekliyor. Allah'ın izniyle bizi bekliyor. <laughs> Ben de o öldükten sonra ayaklarım tutmuyor. İşlerimi zor yapıyordum oğlum. Artık sen geldin. Kirayı zor geçindiriyordum. Amcan gönderiyordu bana. Amcanın oğlu gönderiyordu. Yani kuzenin gönderiyordu bana para. <laughs> Söyle ona bir daha göndermesin. Ben geldim artık. Tamam oğlum, söylerim. <laughs> Ben gidip yerleşmeye gidiyorum. Tamam oğlum. Ben de oturayım şuraya. Ne yapayım? <laughs> <laughs> Annem öldü. Ne yapacağım ben şimdi? Annem öldü. <laughs> Çok melek bir kadındı resmen. Bana her zaman iyi davranırdı. Ben onun hakkını ödeyemedim. O dünyadan geçti gitti. <laughs> Şu parayı da bari kasaya koyayım. Şöyle koyayım. Telefonum nerede benim? Şeydeydi. Bekle. Telefonumu alayım. Aldım. <laughs> Baba. Efendim oğlum. Komutanım bana 1 milyon TL verdi. Ne? 1 milyon mu? Onun acısı bile dindirmiyor. Evet. <laughs> Ben şimdi yemek nasıl yiyeceğim? Baba. Efendim oğlum. Şey, ben dışarı çıkıyorum, tamam mı? Tamam oğlum. Yemeği hazırladın değil mi? Sadece ısıtacağım ben. Evet baba. Tamam oğlum. Çıkırt. Çıkırt. Şöyle kapatayım kapıyı da. Yeni bir tane araba alacağım. Tamam. Arabacıya gideyim de araba alayım. Yanıma para aldı mı ben? Evet almıştım. Buradaymış. Şöyle gideyim. Ahmet amca, Ahmet amca. Buyur evladım. Ben 125 bin liraya bir araba almak istiyorum da var mı elinde? Var evladım, gel göstereyim. Evladım şöyle araçlarım var. Oo. Abi şu kırmızı jipin normalde 500 bin 650 bin TL olması lazım. Ne alaka bu 125 bin? Şimdi evladım bunun eski sahibi bir tık sıkıntıları varmış bunun. Yani eski sahibi bana dedi ki bu araba biraz sıkıntılı yani. Bayağı bir çarptım ben bunu. Zor tamir ettirdim. Motoru yavaş gidiyor. Motor vesaire bir şey dedi. O yüzden 125 bin uygun gördüm ben bunu. E abi diğeri satılık yani sıfır araba değil mi? Evet evladım, sıfır araba. Sıfır araba diyorsun.
Abi ben şu yeşili alabilir miyim? Tamam evladım, sen içeri koy parayı. Şöyle anahtarı bu, tamam abi şöyle eyvallah. Şöyle ben bir içeri koyayım. Koydum abi. Koydum parayı. Tamam evladım, hadi boys. Evrakları da yaptırdım. Bismillah. Yeni araba aldım, umarım babam beğenir. Babana kaç. Den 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 den. Baba, ben geldim. Baba? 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 Odanda mısın? E yok. Baba. Baba. Delelele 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 delelele. Alo? Babanı kaçırdım. Eğer bana 300 bin lira getirmezsen yarın sana atacağım konumda saat 2'de gel. Eğer bana 300 bin TL getirmezsen ölürsün. Öldürürüm babanı. Polis çağırma sakın. Çağırırsan gebertirim seni. Tamam. Getireceğim. Oğlum ben nasıl getireceğim? Of. Of. Baba diyorum sana evin kapısını açık tutma diye. Ben o kadar kilitledim. Ben nasıl götüreceğim o parayı? Ha, konuma attı. Polis çağıracağım. Yapacak bir şey yok. Neyse bari şuradan parayı alayım, 300 bin lira. Alo? Çabuk gel. Çabuk. Acil gel. Neden? Şu an gel diyorum sana. Yoksa babanı benimle beraber götürür öldürürüm. Oğlum lütfen getir o parayı lütfen. Tamam baba. Tamam. Oğlum ne yapacağım ben? Yapacak bir şey yok. Silah çekeceğim. Silahımı alacağım. Ne yapayım? Silahım buradaydı. Alayım. Aldım silahı. Yapacak bir şey yok. Gideceğim. Ve babamı geri getireceğim. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Hadi be. Öl lan. İntikam var olacak demiştim sana.